Evet, böyle bir yere geldik. 10 euro. 119 lira kampanya. Burası da Tokmak Hasan'ın yeni fakat fiyatlar çok makul değil yani. Evet, burası Balıklı Köşk diye geçiyor. Çeşme'de bulunan Balıklı Köşk. Böyle bir villa sahibinin duvarını kendisi yapmış. Burası buradan su geliyor. Oksijen de geliyor. Bu deniz suyu olduğu söyleniyor. Bu şekilde kocaman balıklar burada. Balıklı Köşk. Burada devam ediyor. Balıklı Köşk. Şöyle devam ediyor. Buradan da su geliyor. Duvarını kendisi yapmış. Burası buradan su geliyor. Oksijen de geliyor. Bu deniz suyu olduğu söyleniyor. Bu şekilde kocaman balıklar burada. Balıklı Köşk. Ilıca'nın böyle bir otoparkı var. Saati 100 TL. Gereksiz bir ücreti var. Gereksiz bence, pahalı bir yer. 100 TL bir saat otopark ücreti olmaz yani. Burası da Ilıca plajı. Çok kalabalık. Ama deniz çok dalgalı ve kirli yani. Şöyle gördüğünüz üzere. Şöyle. Bayağı büyük bir plaj, uzun. İnsanlar çok fazla. Ama çekiyor. Kumu bu şekilde.
Batıyorsun içeri. Bu şekilde bir plaj ama yani işte fena değil gibi bir plaj yani. Böyle bir plaj.
Göresim geliyor, olur olmaz gelesim geliyor, öp öp öldüresim geliyor. Orada.
Alaçatı'da Oşçuk'teyiz. Kahvaltı bu şekilde. 2 kişilik kahvaltı 350 TL. Evet, burası Germenköy'ü. Burada da çiçekler var. Burada resimler çizilmiş. Bu şekilde. Bütün sokaklarda resimler var. Böyle. Şurada da kediler var. Bu şekilde. Farklı. Böyle. Burada da kuğular var. Bu şekilde. Şurada mantarlar var. Şurada çiçekler var. Bu tarafta çiçekler var. Şurada da bir değişik motifler var. Bu şekilde. Germenköy'ü böyle. Alaçatı çarşı. Dondurmanın topu 20 lira. 25 liraya da var. 15 liraya çay da var. Belediyenin yeri var. Orası da 7,5 lira çay var. Aslında Domino's var. Uygun fiyatlı yerler. Orada da yenilebilir. Onun dışında bu şekilde. Alaçatı. Evet. İzmir'de, Çeşme'de bir Poseidon yat turuyla buraya geldik. Böyle bir adaya geldik. Burada şuraya bağladılar. Deniz çok temiz. Bembeyaz. Burada yüzecekler. Şöyle denize atlanacak birazdan.
Harika bir deniz. Bir koya geldik. Bir ada, toprak adası galiba burası. Bu şekilde şöyle. Bu şekilde göstereyim. Evet, şimdi Eşek Adası'na gidiyoruz. Buradan şöyle göstereyim. Şu tarafa doğru. Denizin sığ olduğu söyleniyor. Orada yüzülebiliyormuş. Şöyle tekne turu. Devam ediyoruz.